Dağları yerleri. Biz dağları yerleri. Yuva yaptık köklere. Yuva yaptık köklere. Baş döndüren yerlere. Baş, Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşırız. Engel tanımaz aşırız. Yüce Engin dağları. Yüce Engin dağları. dağları. El verir uzanırız. El verir uzanırız. Mor siyah bulutlara. Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle Denizde. Denizde. Çölde. Çölde. Batakta. Batakta. Hakkari'de. Hakkari'de. Şırnak'ta. Şırnak'ta. Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daim hazır. Hazır. Daim hazır. Kim? Komando. Kim? Komando. Olamazsın. Ya. Olamazsın. Ya. ya. Komandolar. Allah. Allah. Komandolar. Allah. Allah. Komutana dikkat. Allah Türk komandosunu korusun. Amin.